Gibi gözükmüyor açıkçası. Yani Galakticos takımına baktığımız zaman takım savaşından çıkma mekaniği olarak sadece Gragas'ın ultisi var. Ya onun yanında Orianna ultisini çok defansif kullanmak istemezsiniz.
Ama Galakticos, Galakticos zaten
Herhangi bir agresiflik olmadan sadece birbirlerinin görüşünü alıp geri çekilmeyi tercih ettiler. Bu noktada tekrar bir roket el denemesi çok da başarılı değil. Şimdi sıra Çilekler ekibinde. Kairos orada takım arkadaşını da içeriye doğru alıyor. Miin'den bir sıçra geldi ama üzerindeki tutuştur onun ölmesi için yeterli olabilir. Son anda atılan bir flash, son bir sıçra. Düz vuruş Darkside'dan geliyor ve bu noktada Çilekler ilk skoru alan isim. Diğer tarafta Rogu'nun da canının çok azaldığını görüyoruz. Yine de geri çıkmakla yetinmek zorunda kalacak. Hala sıçrası var. Şimdi Kadir bir de üst koridora doğru baskıyı kurmak istiyor. Burada Marshall'ın görüşü var. Çok zor bir baskın diyebiliriz Çilekler adına. Şimdi sıçrayla güzel bir oyun ama acaba yeterli olur mu? Sıçrasını bile kullanamadan Marshall. Düşen ikinci isim oluyor ve Çilekler altın farkını bin altına kadar çıkartmış durumda. İkinci Doran yüzüyle, Doran yüzüyle Sos Perfect biraz daha mana yenilemesi anlamında rahat edebilir. Şimdi ulti geldi. Orada Umut'tan kötü bir sıçra. O da kendi ultisini kullanacak ama son düz vuruş burada. Sos. Bu da onlar adına çok çok büyük bir avantaj. Çilekler altın farkını tekrar bin beş yüzlere kadar açabilir. Şimdi Galakticos ikilisi bir kule altı denemesi yapacaktı. Fakat Mayhem ultisini kullanmıştı. Diğer tarafta sıçrayla gelen bir Marshall var. Mayhem, o alevler seni kurtarmak için ne yazık ki yeterli değil ve burada skorun sahibi Marshall olacak. Karşılıklı atılan iki tane sıçra ama diğer tarafta bir de alev ejderi.
bir e, skora karşılık bir e, ilk kule altına artı alev ejderi, bu işten çok karlı çıkan taraf kesinlikle e, Darkside şey çilekler oluyor.
Sos Perfect burada karşı mavi güçlendirmeye gidiyordu ama Kairos acaba kötü pozisyonda kalır mı? Hayır. Rogu devam etmek istemedi onun üzerine.
Şu an
Karşı ormanda oldukları için Umut'un üzerine sıçrayla güzel bir oyun geldi. Rogu'dan hiçbir yardım almadan tek başına Sos Perfect. Burada Min biraz hasar alsa da koridorunu ittirmeye devam edecek. Üst taraftan Rogu'nun da yaklaştığını görüyoruz. Şu anda sıçrası da var. Orada Mayhem skoru yüksek ihtimalle gelecektir ve dört kişilik bir ekiple burada Galakticos skoru almayı başarıyor. Rogu acaba düştü mü? Şifa yani böyle bir oyun çok da hoş değil.
ey Allah.
Bir kez daha Umut'un üzerindeler. Sos Perfect'te son bir vuruş gelir multiyle beraber. Hayır. Umut burada hayaletiyle beraber uzaklaşmaya çalışacak ama acaba arkadan kapatan var mı diye bakıyorum. Diğer tarafta Rogu yaklaşıyor. Onun yaklaştığını farkında.
Yalnız Rogu yaklaşırsa Rogu skoru verir.
Evet, Rogu'nun kesinlikle gözükmemesi lazım. Oo, burada Koma'yı da güzel şekilde sersemletip kendisine birazcık daha zaman kazanacak ama en kötü ihtimalle Marshall skoru alacaktır.
Rogu oradan uzaklaşsa iyi eder de
Ve Mine bırakıyorlar.
en en iyisi o. Yalnız alamet
Şimdi Vadinin alameti de üst koridora kullanıldı ve ikinci kuleyi alacaklar. Yani bu durumda Galakticos ekibi hemen oraya yani güzel bir kuşatmaları söz konusu fakat Mi'nin üzerine Darkside'dan bir ulti geliyor.
ejderi çilekler cephesinde.
Sıçrayla beraber uzaklaşmaya çalışsa da Kadir diğer tarafta takım arkadaşına skoru hediye edecek. Umut'la ve Mayhem de yaklaşıyor fakat
Taşıyıcılara baktığımız zaman iki takımın da taşıyıcıları konusunda
Oo, burada Koma'nın üzerine tutan bir ölüm cezası. Diğer tarafta üç kişiyi tutan bir Orianna ultisi. Mayhem çıkmayı başarabilir mi diye bakıyorum ama o çıkmayı başarırken Koma için aynısı geçerli değil.
e, Mean var. Orta koridor ve nişancılar arasında çok ciddi bir performans farkı iki takımda.
Bakalım Kadir burada tekrar Rogu'nun üzerine doğru yaklaşıyor. Bir ölüm cezası daha ama Kadir'e son vuruş Marshall'dan gelecek. Agresif şekilde içeri girmek isteyebilirler. Marshall'ın sıçrası olduğunu biliyoruz ama hemen orada ufaktan altı kontrol ettiğini söyleyelim.
Geliyor.
Koma Darkseid'in üzerine doğru devam ediyor.
Darkseid yakalandı.
Bir de ulti geldi. Diğer taraftan da Roketel son vuruşta Mean'den gelince Galakticos ekibi Ejder öncesi istediği skoru aldı.
Taşıyoruz, getiriyoruz arkadaşı. Arkadaşı şöyle arkaya alalım, arkadaşı arkaya alalım deyip aynı arkada öldürdüler.
Kadir'i burada içeri sokmak istemeyecekler fakat Kadir birazcık havada kalmış olabilir. Son olarak Fener'e tıklayacak mı? Hayır. Fener'e tıklayamayınca çıkamıyor. Diğer tarafta da
Kendisiyle. beş kişi var ve onu yandan avuta atmayı başardı. Ama en azından pozisyon avantajını getirdi takımına.
evet, bakalım burada bu sefer Rogu'nun üzerine tutan bir ulti, bir de ölüm cezası. Diğer tarafta Mayhem'den çok güzel bir dengeleyici gelse bile arada skoru çıkartmayı başaracaklar. ikide iki yapan isim Marshall ve Çilekler bu savaşı kaybetmemeliydi kendi kulelerinin altında.
Aynen.
Oo, sıçrayla iki kişiyi tutan bir oyun.
Oo.
Üzerine bir de vücut darbesi Koma'dan geliyor.
Ohoho!
Darkseid'da düşecek. Min hayatta son bir ultisiyle beraber Mayhem'i almaya başarabilir mi? Ama hayır. Bu skor yüksek ihtimalle Marshall'a gidecek. Katliam yapan ekip.
Diyoruz. Bu savaşın kazanılmasının sebebi
Orada dengeleciyle takım savaşını bölmek istemişti ama bu arada Marshall çok yüksek hasar veriyor. Darkseid takım arkadaşı sayesinde çıkmayı başaracak. Diğer taraftan Koma yaklaşıyor ultisiyle beraber iki kişiyi kendilerine doğru çekmeyi başardı. Diğer tarafta yakalanan isim Rogusama. Yetenek atışını kaçıran isim Rogusama ama burada düşen Umut olacak. Orta koridor kulesi de Galakticos ekibine gidiyor. Şimdi inhibitöre baskıyı kurmak isteyecekler.
baskıyı çok fazla kurdular zaten oyunda. Ama bu dengeleyici yine harika geliyor.
Bakalım.
Minyon dalgasını temizleyici alamayacaklar.
Yine de
Aldılar. Taklayarak aldılar.
kalkanlar vesaire sayesinde hiç sıkıntı çekmiyorlar ama Marshall'ın üzerinde çok yüksek miktarda hasar var. Tutuştur da gelmişti. Koma düşen ikinci isim, ikide iki yapan isim Darkseid. Yalnız burada Mean hemen geri.
Koştur gidip o zaman
Yani metayı çözmüş diyebiliriz. <laughs>
görkemli zafer sayesinde roketeli tutturmadan bile koşarak yanına gidip o e, havaya sıçratma etkisini kullanabilir belki. İşte bu.
Yeteneğiyle yalnız burada tekrar yakalanan isim Darkseid ve daha biz anlatırken şekilde düşüreceklerdir.
İşte bu. Dönüp barona gide yönelelim.
Üzerine bir de Baron. Galakticos şu an durdurması gerçekten çok zor bir takım haline geliyor.
Yani Caitlyn'in dengelenmesinden bahsetmiştik fakat burada sabitlenen isim Marshall, bir de üzerine Umut'tan ulti gelince geriye doğru çekildiler. Umut orta koridoru temizleyecekti fakat bu savaşı bırakmaması lazım. Ekibi alt koridor kuşatmasına devam edecek Kairos'tan. Kaçan bir ölüm cezası. Diğer tarafta ultisini de kullandı Koma. Alt koridorda Rogu'dan tekrar bir deneme ama başarılı değil. İki tane inhibitör kulesi alındı. Bakalım Marshall içeriye doğru atlayabilir. Üç kişiye tutan bir ulti ama Umut'un Banshee'si vardı. Diğer tarafta iki kişi düşüyor. Mayhem hasar vermeye devam etse de bu onun takımını kurtarmak için yeterli değil. İkiye birlik bir değişim burada Galakticos lehine. Bir de üzerine iki kule, bir tane de inhibitör.
Oyun bitti.
Oyunu bitirmeye doğru bile gidebilirler. İnhibitör.
Eğer savaş, ya burada bir savaş yapmak zorundasınız. İnhibitörler düşmeden yapmak zorundalar onu.
Bakalım Kairos şimdi burada Rogu'yu tutmayı başaracak. Üzerine bir de Darkseid'dan ulti geldi ama Koma içeri doğru giren isim. Diğer tarafta ilk düşen Kadir oluyor. Umut burada ultisini kullanacak Koma'nın üzerine fakat yeterli değil. Darkseid kayıtlamaya devam ediyor. Öbür tarafta Mayhem'in Zhonya kullanmasına rağmen düştüğünü göreceğiz. Sıçra ile beraber Rogu'dan bir oyun geldi. Orianna'nın ultisiyle birlikte burada takım savaşını bitiren isim Galakticos. Umut'a son vuruşlar Mi'nden geliyor. Ama ikide iki yapacak. Üzerine kuleler temizlenecek.
beşe beşe sıfır bir katliam. Galakticos yine erken, bu sefer Marshall erken ayrıldı ama çok rahat kazanmışlardı. Bu erken ayrılmalar konusunda da takımları uyarmak lazım aslında. Kazansanız da kaybetseniz de.
Evet.
Ee, ilk maçtan sonra biraz sinirlerini atmış gibi gözüküyor Galakticos. Ee,
beş bir on dört bir Orianna vardı oyunda.
e, ilk